Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde türevde değer bulma ile ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Birinci sorudan başlayalım. Diyor ki verilen ifadeye göre türevinin dörtteki değeri nedir diyor. Türevini alacağız. X gördüğümüz yere dört yazacağız. Önce türevini alalım. Türevini alırsak iki x eksi üç olup, olup türevinde dört değer sevgili gençler iki çarpı dört eksi üç, ikiye dört sekiz, üç çıkarsa beş olur. Doğru cevabımız Adana'dır. İkinci sorumuz yine burada sevgili gençler. Türevini alalım. Fx fonksiyonunun türevi. Türevindeki beş, eksi beşin değerini soruyor. Sevgili gençler bak burada dikkat, eksi var. üç ile eksi bir bölü çarparsak eksi x kare artı iki olup f türev, e, f türev eksi beş, x gördüğümüz yere eksi beş yazarsak eksi eksi beşin karesi artı iki. Buradan sevgili gençler f türev eksi beş eksi yirmi beş artı iki o da eşittir eksi yirmi üç olup doğru cevabımız olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Buradan fonksiyonumuzun türevini alalım. Bunun fonksiyonların türevi yirmi çarpı x üzeri on dokuz eksi on çarpı x üzeri dokuz, sabit türevi de sıfırdır. Şimdi x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Eksi bir yazarsak tek kuvvetten dolayı eksi yirmi. E, tek kuvvet eksi bir yazarsak eksi, eksi bir olur. Buradan dolayı artı on olur. Toplarsak eksi on olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. X eşittir iki için türevi beş olduğuna göre a kaçtır diyor sevgili gençler. Buradan fonksiyonumuzun türevini alalım. iki a x eksi üç olur türevimiz. Bunun anlamı şudur. Türevinde iki değerinin beş olduğunu söylüyor bize. X gördüğümüz yere iki yazalım. iki yazarsak dört a eksi üç eşittir beş. dört a eşittir sekiz. Her iki tarafı dört ile sadeleştirecek olursak a eşittir iki olur. Doğru cevabımız Adana'dır. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Bize fonksiyon vermiş. Dy bölü dx. Bunun anlamı şudur sevgili gençler. Türevini al. X gördüğün yere bir yaz demektir. Yani bunlar bize soruyor. Buradan türevini alalım fonksiyonumuzun.
Üstü çarpı olarak getiriyoruz. iki bölü üç çarpı x üzeri iki bölü üçü biraz azaltırsak sevgili gençler eksi bir bölü üç olur. Artı bir bölü üç çarpı x üzeri bir bölü üçü bir çıkartırsak eksi iki bölü, yani bunu biraz azaltmış oluyoruz. Eksi iki bölü üç olur. X gördüğümüz yere bir yazalım buradan. Türevinin birdeki değeri bir yazarsak iki bölü üç artı bir bölü üç eşittir bir olup doğru cevabımız Adana'dır. Altıncı sorumuza bakalım. Buradan sevgili gençler bunu şöyle düzenleyelim. Daha kolay olsun diye, yoksa direkt de türevini alabiliriz. Şunu eksi bir eksi x üzeri eksi iki şeklinde e, düzenleyelim. Türevini alalım. E, fx'in türevi eşittir. Bakın x'in türevi bir. Eksi bir ile eksi biri çarparsak artı bir. X üzeri bunu biraz azaltırsak eksi iki. Eksi iki ile eksi iki çarparsak artı iki. Üssü bir azaltırsak eksi üç. Türevini almış olduk. X eşittir birdeki türevi nedir diyor. Yani türevini al, x görünen yere bir yaz demek istiyor. Türevini aldım. bir yazıyorum x görünen yere. bir yazarsam bakın birin bütün kuvvetleri bir olur. Burada burası da bir olacak. iki ile çarparsak iki, toplarsak dört olur. Doğru cevabımız Edirne olur. Yedinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Ee, buradan bunu direkt yazabiliriz. Türevimiz bir bölü iki çarpı karekök x. Bunu daha önce göstermiştik. Türevini aldık. X gördüğümüz yere ne yazalım? dört yazalım. Bu böyle ise türevinde dört değeri sevgili gençler bir bölü iki çarpı karekök dört. dört dışarı iki çıkar. iki ile ikiyi çarparsak dört olur. Yani sonuç bir bölü dört olup doğru cevabımız Denizli'dir. Bu dersimizin son çalışmasına bakalım sevgili gençler. Fx fonksiyonumuz verilmiş. F bir artı F türev bir nedir diye soruyor. İlk önce sevgili gençler F birimizi bulalım. Yani x gördüğümüz yere bir yazarsak bir iki çarpı e, karekök bir, yani bunun eşiti eksi bir olur. Bunun türevini alalım. Türevi x karenin türevi iki x eksi iki çarpı e, karekök x'in türevi de bir bölü iki karekök x idi. E, şunlar sadeleşir zaten sevgili gençler. Türev x eşittir iki x eksi bir bölü karekök x oldu. Bu durumda e, türevinde bir yazalım. bir yazarsak iki eksi, buraya bir yazarsak zaten bir olur. Yani türevinin birdeki değeri de sevgili gençler bir oldu. Ee, şurası eksi bir artı bir toplarsak sıfır olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.